Cumhurbaşkanı Ersin Tatar, Birleşmiş Milletler Genel Sekreterinin Kıbrıs kişisel temsilcisi Maria Angela Holguin Cuellar'ın başarılı bir kişi olmasına rağmen yetkisini aşan temaslarından rahatsız olduklarını ve rahatsızlıklarını gereken yerlere ilettiklerini kaydetti. Ekonomi ve Enerji Bakanı Olgun Amcaoğlu, DAÜ'de enflasyonist ortamda Türkiye ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde finansal ve ekonomik gelişmeler konulu panelde konuştu. Amcaoğlu, kuzu eti tavan fiyat uygulamasının kara borsayı ortadan kaldırdığını savundu. CTP Milletvekili Fide Kürşat, ette ihalesiz alım sevdasıyla kurumların yine zarara uğratıldığını ifade ederek bugün kasaplar pazartesi hayvancılar eylemde. Alım gücü düşen yurttaş mağdur ne yazık ki yeni kararın altından da kötü kokular geliyor. İlk akla gelen bu işten yine kimler nemalanacak diye sordu. Yüksek meblağlı tıbbi ürünleri sahte faturalarla gümrükte düşük fiyata beyan ettiği tespit edilen ve tutuklanan Adnan Altındağ'ın ardından suçla bağlantılı olarak Alper Şener Deniz'de tutuklandı. Zanlı soruşturma kapsamında 3 gün tutuklu kalacak.